Sevgi ve saygıyla konu dürüstlük serisi yetmiş üç, ihalecilikte dürüstlük. İhale işlerinde insanın dürüst olabilmesi için bu konuda sırf kendi ihalesinin başarılı olma amaçlı olarak hilelerden sakınabilmesi, gerçeğe, gerçek ile uyumlu olmayabilen açıklamalardan uzak olabilmesi ve asıl amacının kendisinin o ihaleyi alması değil, insanlığa en yararlı ihalenin, yani ihale sahibinin o ürünü alması olması gerekli. Mesela bir ihale varsa, çevrenin mesela imar edilmesi hakkında bir ihale varsa, kişi kendi ihalesinin kazanmasını istemeyecek. Çevreye en faydalı ihale neyse onun olmasını isteyecek. Açıkçası yani bu işin biraz kökenine bakıldığında ihaleciliğin kendisi ciddi bir tarzda sorunludur. Yani bu iş dürüst değil. Çünkü hani nasıl ki açık artırma oluyor, ihalecilik de kısmen açık indirme gibi bir sistem. Mesela belli bir, bilmiyorum yani gerçi eğer yanlış değilsem, hangi yapı daha bir uygun fiyata, daha bir ucuza, daha bir kaliteli ürün oluşturabiliyorsa, onun eğer firması kabul ediliyorsa, peki sen ne için rakip firmaları olmadan da daha bir ucuzu, daha bir kalitelisini sunmuyorsun? O yüzden bu konuda ideal olan taktik, insanların zaten kar için böylesi işlere olabildiğince girişmemesi, insanlığa yararlı olma amaçlı olarak ihaleleri oluşturabilmesi, hatta çok sınırlı bir kar payı dışında, hani o da hani sonuçta kendi bazı ihtiyaçlarını giderme amaçlı olarak sınırlı ihtiya- sınırlı bir kar payı dışında olabildiğince insanın kar almaması gerekiyor. Fakat hani ihalecilikte kısmen belli bir gelir olabilmesi nedeniyle ne yapılabiliyor? İnsanlar sırf kendi ihalesinin başarılı olabilmesi için belki daha bir kaliteli veya belki daha bir uygun bir firmanın başarılı olmasını istemiyorsa, hatta sırf kendi ihalesinin başarılı olabilmesi için bazı firmaların rüşvet ile ihaleden uzaklaştırılması gerçekleştiriliyorsa, yani bunun zaten dürüstlükle uyumlu olmadığını söylemek de gereksiz. Yani bu sorunların özellikle aşılması gerekiyor.
Özellikle zaten şunu anlamak gerekiyor. Ticari işlerde, rekabet ile ilgili konularda nice insanlar dürüstlüğe aykırı davranabiliyor. Mesela ben desem ki çok ucuz bir fiyata bir bilgisayar üretme, bir ihale başlatılabilirse, acaba Hindistan'daki gibi on dolara bilgisayar üretebilecek firma oluşturulamaz mı? Çıkamaz mı? Fakat insanlar o kadar kar sahibi olmak istiyorlar ki çok sınırlı masraflara, yani tümce yanlış söyledim, sınırlı masraflara, sınırlı bir kar dışında insanlar ciddi oranda kar isteyebiliyorlar. Halbuki sen sadece senin temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar kar alsan belki nice işler çok daha bir kolaya yapılabilir. Mesela belli bir, ne diyeyim yanlış konuşuyorsam özür arzıyla, bir yapının ürünü veya hizmeti veya o konudaki çalışması ihalede başarılı oluyor. Ve ihalede başarılı olmasına rağmen yine de dürüst bir tarzda o hizmeti sunmayabiliyor. Bu işin köklü çözümü insanların birbirlerine rekabet eder tarzda yönelmemeleri, topluma hizmeti kardan daha bir önemli olarak görebilmeleri. İşte bu olmadığı sürece insanlar birbirine ne şekilde davranır? Biridir ki benim ihalem kazansın, diğeridir ki benim ihalem kazansın ve hatta sırf daha fazla kar kazanabilmek için bazı ihalecilerin uzaklaştırılmasına bile çalışılabilir. Konuyu toparlayabilirim, fazla uzatma, uzatmayabilirim özür arzıyla. Yani özellikle bu işlerde dürüstlüğe aykırı durumlar olabiliyor. Yanlış mıyım? Mesela birden fazla firma var. Her bir firma aslında kendi güzel özelliğini diğer firmalarla birleştirirse, dese ki biz en uygun fiyata, en düşük fiyata, en güzel hizmeti birbirimizle yardımlaşsak mı daha güzel üretiriz? Yoksa bir firma tek başına bu işi yapsa mı daha güzel bir ürün oluşturur? Kendi aralarına yardımlaşsalar daha güzel oluşturabilirler. Fakat hani insanlar kendi kar paylarını sınırlama gibi bir erdeme bağlı olmadıklarından dolayı ne oluyor? İnsanlar birbirlerinden daha fazla yararlanmak isteyebiliyorlar. Ve o yüzden aşırı kar almayı isteyebiliyorlar.
Halbuki gelecekte aslında şöyle bir sistem oluşturulabilir. Bilmiyorum, bir gün aslında toplumun bu seviyeye erişmesi lazım. İnsanların zorunlu ihtiyaçları dışında olabildiğince insanların pek böyle bir kar almadığı veya gelirinin olmadığı tüm ihtiyaçlarının devlet tarafından tamamen karşılandığı ve bu bireylerin de ciddi bir tarzda kendilerini devlete veya topluma adayabildiği bir çalışma sistemi oluşturulması lazım. Fakat ne için bu olmuyor? Çünkü devlet halkı kullanıyor, halk devleti kullanıyor. Devleti yöneten insanlar kendi aralarında çeteleşiyor, halk da kendi içerisinde çeteleşiyor. Halbuki insanlar bilse ki devlet şeffaftır, devletin tüm olanakları halkın hizmetindedir. Bir kuruşluk bir hak bile insanlardan esirgenmiyor ve devletin sırrı yoktur. Faili meçhul cinayeti yoktur. İnsanlara işkencesi yoktur. Ne yapıyorsa dobra yapar, vurarsa dobra vurar, vurmazsa dobra vurmaz. Yani yaptıkları açıktır. Eğer bu belirgin bir tarzda anlaşılırsa insanlar zaten o devletin gelişmesi için çalışırlar. Mesela ben yıllarca itiraf ediyorum, bu devlete karşı içimde kin olabiliyordu. Fakat zamanla devletin icraatlarında değişimler olabildi. Ve mesela bir BİMER sistemi, direkt bir başbakanlığa dilekçe yazıp sonucunun sana ulaştırılması. Bu bizim pek o kadar yakından bildiğimiz bir yani sonuçta geçmişte internet öncesi böyle bir süreçte böyle bir olanak zaten yoktu. Fakat ne zaman ki insan devlet tarafından muhatap alındığını anlayınca insan da artık devlete karşı daha bir saygılı oluyor ve devletin gelişmesini isteyebiliyor. Dolayısıyla hani bu ihaleci olan insanlar aslında bilselerdi ki tüm kar tamamen böyle kendilerini devletin hizmetine, insanlığın gelişmesine adamış insanlara gidecek. Belki bu insanlar daha bir gönülden, hatta kar bile doğru dürüst almadan bu işe kendilerini adayabilirlerdi. Fakat insanlar bu işi para karşılığında yaparsa, herkes kendisine göre bir miktar kar haddi oluşturursa, artık çok düşük bir fiyata gerçekleştirilebilecek bir hizmet yüksek bir fiyata oluşturulabiliyor.
Mesela bir eğitim hizmeti. Aslında çok ciddi bir tem, e, sistem başlatılabilir. Ülkedeki nice insanların üniversiteyi kazanabilmesi için çok düşük ücretli veya ücretsiz eğitim ile insanların belli bir başarı seviyesine ulaştırılması için bir eğitim seferberliği başlatılabilir. Fakat mesela dershaneler arasında rekabet var. Biri diyor benim dershaneme gelsin, diğeri diyor benim dershaneme gelsin. Halbuki amaç insanların kar alması değil de insanların eğitilmesi, insanlara yararlı olmak olsaydı, insanlar kendi karlarını isteyeceklerini olabildiğince insanlara yararlı olmak için çalışabilirlerdi. İhalecilikte de yani insanların asıl amaçları insanlara yararlı olmak olsaydı bazı sorunlar azalabilirdi. Fakat aşırı bir kar isteği, aşırı bir zevklenme isteği, insanların keyifçilikleri bazı sorunların olmasına neden olabiliyor. Konuyu ben şöyle son, sonlandırayım. Kişinin diğer firmalara rakip görmemesi lazım kendini. Ve eğer dürüst bir ihale oluşturulması isteniliyorsa kuruşu kuruşuna ne kadar kar aldığını, her bir firma kendisine ne kadar kar bıraktığını belirtecek. Ve hani eğer böyle dürüst bir ihale zaten olursa insanlar zaten kendi aralarında belki rekabet etmeye bile gerek kalmayacak tarzda kaynaşıp ortak bir tarzda bu işi gerçekleştirebilirlerdi. Fakat eğer insan fiyatı sırf diğer firmanın düşürmesi nedeniyle düşürüyorsa ve daha fazla düşüren bir firma yoksa o da daha fazla düşürme olanağına sahip olmasına rağmen düşürmüyorsa bu dürüstlük değildir. O yüzden köklü çözüm insanların kendi zevklerini ve karlarını, menfaatlerini sınırlaması. İnsanlar kendi zevklerini sınırlamadıkça, menfaatlerini sınırlamadıkça dürüst olamazlar. Dürüst bir tarzda insanların kendi zevklerini sınırlamaya çalışmaları karlanma amaçlı olarak değil, insanlığa hizmet, insanlığa katkı sunma amaçlı olarak çabalanması önerisiyle saygıyla.